Aldığımızda e, bu faktörü mutlaka ne yapmamız lazım? E, tartışmamızın merkezine oturtmamız gerekiyor.
Bu işte aslında üçüncüyü de söyleyeyim ben. Çok güzel oldu hocam. Şimdi genetiğin çok az faktör olduğunu söyledik. Aralarında ırk anlamında bir fark yok dedik. İkincisi fiziksel enerji anlamında, kendine bakım anlamında bunlar dış, dış anlamda çok önemli. Yani onu almayan çocuğun gelişmesi zaten problem. Üçüncüsü ne? Eğitim. Yani ona bir uygun bir çevre sunma. Hani bunu eğitim derken okuldaki eğitimden bahsetmiyoruz. Yani eğitim dediğimiz şey e, Münir Hoca'nın lafıyla her yerdir yani. Hani öyle söyleyeyim yani, değil mi? Münir Özkul'un lafıyla her yerde gerçekleşen o çevreyle tüm etkileşimi. Bu üç faktör aslında farklılık yaratıyor. Bu da ırkla zaten teknik olarak açıklanamıyor yani.
Ben bir faktör daha ilave edeyim.
Buyurun hocam.
Özellikle genç öğrenmesinde çok etkili olduğunu düşünüyorum da birileri bunu araştırıyor mu bilmiyorum. Umut faktörü çok önemli. Şimdi bizim ülkemizde birçok çocuğumuzun başarı dediğimiz o tırnak içindeki meselesinin düşük olması, umudu yok ki. Yani mesela çok çalışmanın bir fayda getireceğine inanmıyor. Kendi çalışmasıyla var olabileceğini düşünmüyor. Ama bunu, bu garantinin verildiği ortamlarda insanlar bir anda şalterleri açılıveriyor, bir şeyler oluyor yani. İnsan aynı zamanda akli bir varlık olduğu için yani işte biyolojik ya da psikolojik bilmem ne altyapısının yeterli olması yetmiyor. O nereye gideceğini biliyorsa, gidebileceğine inanıyorsa, buna dair bir anlamsal bütünlüğü varsa o zaman farklı bir performans gösteriyor yani. O eğitimde veremediğimiz bir şey varsa bence en önemli kayıp eğitimde umut vermek.
Buna bir ek yapayım. Sizi biraz umutlandırayım mı hocam?
Hadi inşallah.
Şimdi bu e, hani en çok konuştuğumuz şeyler, bir yandan da eğitime şekil veren şey dünyanın gidişatı biliyorsunuz. Yani eğitim sadece bizim ülkemize ait bir şey değil.
Tabii.
Dünyanın gidişatıyla şekilleniyor. PISA skorları açısından enteresan bir şey söyleyeyim. Yılmaz çocuklar dediğimiz bir grup var. Yani bu çocuklar her ne, ne kadar kötü sosyokültürel, şey sosyoekonomik ortamdan gelseler de bu çocuklar bir şekilde bunu başarıyorlar. Bir şekilde bu işten çıkıyor. Yılmaz çocuklar diye PISA'da ölçülen bir grup var. Bu konuda dünyada ikinci sıradayız. En yüksek orana sahipler ülkeler arasında.